Rüzgarları rahmetin önünde müjdeci olarak gönderen O'dur. Sonunda onlar ağır bulutları yüklenince onu ölü bir memlekete sevk ederiz. Oradan su indirir ve onunla türlü türlü meyveler çıkarırız. İnsanlık en eski zamanlardan itibaren bulutları hafif olarak algılamaya meyillidir. Kafasını gökyüzüne kaldırdığında gördüğü o tüy gibi beyazlıkların ağır hem de çok çok ağır olabileceğine ihtimal vermezdi eski insanlar. Buna rağmen Kur'an zamanının hakim anlayışına meydan okurcasına ağır bulutlardan bahsetmektedir. Gerçekten de bulutlar ağır mıdır? Bilimin bu konudaki görüşü nedir? Yapılan ölçümler neticesi ortaya çıkmıştır ki, bulutların ağırlığı inanılmaz rakamlara ulaşabilmektedir. Söz gelimi kümülonimbüs türü bir fırtına bulutu üç yüz bin ton ağırlığa sahip olabilmektedir. Kur'an'ın işaret ettiği bu hayranlık uyandırıcı düzen sayesinde üç yüz bin tonluk dev bir kütle gökyüzünde asılı durabilmektedir. Bu bilgi o zamanın insanların hayallerinin bile ötesindedir. Öyleyse Kur'an'ı indiren bulutları o şekilde var edenden başkası olamaz.